Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video ve daha da uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyordu arkadaşlar. Aslında çok mantıksız bir şey yaptım. Bu videoda çekeceğim yere şeyi direkt oynadım mücadeleyi ve kaybettim zaten. Bilmiyorum. Sıkıntı oluyor mücadeleler. Neyse, zaten geçen günde bir mega kutu açtım, 6 yazdı ve yıldız gücü çıktı. <laughs> Yıldız gücü çıktı abi. Şimdi bir şey diyeyim mi? Aslında bu sezondan bir dahaki sezona bir şeyler bırakmayı isterim ama yani insan direkt açmak istiyor ya. Yani direkt açmak istiyor işte. Öylesi bir şey yani. <laughs> Neyse. Şimdi biz buradan önce
Wow, hardcore.
kankacığım ben o zaman bir Surge oynayacağım. Ve o zaman tek hesap, zaten tek hesaplaşmada değil miydim ben? Neyse. Evet, heyecanlı kısım başlıyor. Ve etrafımda bir sürü kişi var arkadaşlar şu an. Bir dakika, evet tamam. Bir ayarlandım. Ya ayarlandım derken yerimi ayarladım. Az önce bir buraya girmeye acayip korkuyorum var ya. Bir Surge'üm bir de ben. Ha bak oradan da. Adam birini kesti, bana geliyor. Çok bu. Ya. Tamam. Bir kere. Tamam neyse, hiç laf bulamadım yani. Yani bir şekilde bahane <laughs> bulmayı düşünüyordum ama. Ya kanka benim koştuğum kutuya YPJ ne anlanı? Abi neden bu kadar noobum ya? Oo, olamaz olamaz ya. Oğlum çok kötü, çok kötü. Berbat oynadım. Bence karakterde sıkıntı var ama neyse. Şimdi ben Crow'u yok ya oğlum, çalda malda pusarlar şimdi, boş ver. Yani de haritaya göre zor bir karakter oynamak da istiyorum yine de ama. Bilmem. Oğlum Piper girmem yok mu? <laughs> Piper'la bu haritada ne yapacağım bakalım. Bence gitmez abi. Bence gitmez yani. Hiç gitmez hem de. Baksana her yer çalı çünkü. Birisi pussa. Abi. Bir şey diyeceğim şimdi abi. <laughs> Ya adam ben alacaktım ya. Tamam bir daha aynı nooblukları yaşamak istemem. Adama iyi hasar vurduk ama. Aa, o zaten öldü. Arada bir dönmekte fayda var arkadaşlar. Siz de dönün. Adamlar sizlere vurmasın. Ya üf, yine aynı noobluk ya.
Ben uçar kaçarım yalnız birisi bana saldırırsa. O yüzden saldırmayın bak, sıkıntı yaratırım size. Oğlum gördün değil mi saklanışını? Gördün değil mi saklanışını? Gördün değil mi? Gerizekalı. Tamam. Kolaydı. Kaç yüklüsün lan sen? Vay vay. Ne güzel gidiyorduk ya. Ne gerek vardı Allah'ım. Tamam, Piper'la proluğumu izlediniz. Şimdi sırada ne var? Hadi tahmin edin. Tahmin edin. Tahmin edin. Tahmin edin. Evet, tabii ki de edemediniz. Emz değil. Tabii ki de Mr. P. Mr. P bence bilmiyorum ya. Ben haritaların neyin gidip gitmeyeceğini bilmiyorum da Piper'ın gitmeyeceğini akıl edecek kadar aklım var. Gitmiyor değil mi? Neyse. Ya ben çok o şeyleri takmam. Kupa kasma tarzı falan ya da kostümler falan umurumda olmaz. Ne olursa olsun oyunda. Ne tür şey çıkarsa çıksın çok umurumda olmuyor. Fakat bazı güncellemeler, haritalar falan, yeni karakterler beni alakadar eder. Taretimi öldürse daha gıcık olur. O yüzden tarete salacağım. Süper. Bu arada kanka canı şöyle bir dolduralım. Uzaktan pushlayarak mı yaklaşsam bir şeylere, çalılara. Ya da adama denk gelmez falan, biz yine de dikkat edelim. Baya temkinli girek ortama. Şurada biri saklanıyor olabilir çünkü baya küçük çalılar seçen manyaklar var. Şöyle vuralım. Vurarak gitmekte fayda var. Oğlum sana çok yaklaşmak da istemiyorum. Duvar arkası vurayım bari. Sana derken orada biri olup olmadığını çok sakin geçiyor maç diyecektim valla. Oğlum ne oluyor lan? Isır. Orada ne dediğim belli olmadı ama. Orada kötü bir şeyler söyleyebilirdim, o yüzden boşverin. Şimdi bize gerek olan şeyi arkadaşlar gerçekten anladım. Çalıda pusmalık bir şey gerekiyor aga bize. Çalıda pusmalık bir şey. Bakın gelin. Elimi bula götürüyorum derken hayır. Çok saçma bir karakter seçeceğim ve Tick seçeceğim arkadaşlar. Gören beni öldürecek. Arkadaşlar ya konsept biraz da böyle haritaya göre çok uygun olmayan karakterleri seçerek şey olma falan mı olsaydı? Tabii ki videonun başlığını bu yapmayacağım. O kadar saçma bir şey yapmam ben. Saçma bulmayanlar yoruma yazabilir. Saçma bulanlar da yazabilir. <laughs> Delirdim bu videoda yani resmen. Bir dakika bir dakika kanka gelme. Bu var ya beni iki hamlede alır. Çok yaklaşmak istemiyorum. Seni öldüren ben olayım diyecektim de. Lanet olası Colette aldı onu. Mal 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 mal.
Ya şimdi siz beni sıkıştırdınız mı gerçekten mi? Kanka inanmıyorum. İnanmıyorum, maç böyle mi geçecek? Aa, sizden birine kafam bırakacağım ama Colette biraz daha tehlikeli geldi gözüme. Tek attı lan. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum yüzsüz tikim lan, yüzsüz tik. Ha, öyle adamlara da az bulaşmıyorum yani. Az da bulaşıyor olabilirim. Tamam. Tamamen benim hatam ya. O zaman benden şey show izlemek ister misiniz? Nani show. Yani zor. Direkt full zor mu gitsek bilmiyorum ama. Bence Nani zor olur abi. Çalıda pusana karşı ne yapacağız? Hadi belki uzaktan falan killeri alırız da yani. Oradan bir şekilde yırtarız da. Bilmiyorum, çalılar çok tehlikeli. Çok korkunç geliyor artık çalılar gözüme. Abi ses ayarı nasıl hiç bilmiyorum gerçekten ya. Şu an ses bana bile birazcık az geldi ama bilmiyorum. Böyle iyi bir şekilde gidebilir ses. Bir tık. Bir tık. Ben neden sürekli o garip ama anlaşılmayan kelimeyi söylüyorum? Ha ben galiba orada olsun diyeceğim. Ben orada ne diyeceğimi de bilmiyorum ha. Öyle alakalı bir şeyler söylüyorum da bilmiyorum ben. Kanka sana şundan istiyorum. Lanet olsun ya. Bak oğlum, tehlikeli adamsın. Git bak. Oradan bir tane yollayabilirim. Bravo sana. Ya adam kaçtı mı lan? O nereye kaybolabilir ki? Bak var ya, şu çalılardan acayip çok korkuyorum. Ben orada Nani ile birazcık iyi gittik sanki ha. Aa, sen birazcık sıkıntılısın kardeş. Gel gel baba. Gel gel. Gelme. Gel gel dedim, adam beni duydu resmen ya. Bu nasıl bir şanssızlık abi? Neyse neyse. Evet, Nani de tamam. Artık o zaman kanka artık güzel bir karakterini alırım da kanka. Artık bir Edgar'ın zamanı geldi. Bayağıdır da oynamıyorum karakteri. Orada değişik bir ses yapardım. Fark edenler yorumlara yazabilir de <laughs> fark etmeyen yoktur galiba. Duyan var mı? Ses geliyor mu ses? Bir dakika. Dur. İlk önce şunu almak istiyorum. Diğerine gıcıklığına. Oo. Şimdi bak.
Tamam bebeğim, hiç böyle işlere gerek yok aslında bebeğim. Ama dur bak, şu gaz bulutlarından nefret etmişimdir her zaman. Aslında bana çok da bir zararları olmadı ama yine de nefret ediyorum. Ben zaten sürekli gaz bulutlarından uzakta durabiliyorum yani, hiç zor olmuyor. Ben direkt senin üzerine atlasam mı Rafcığım? Sen beni alır mısın? Alamaz mısın? Bana biraz daha alamazsın gibi geliyor ama canlarımız eşit. Neredesin? Raf. Aha. Bak oğlum. Ya canım azken böyle dalmak var tabii. Ya ama diğer türlü büyüklük yapmak yok. Oğlum herkes bana dalıyor. Neden bilmiyorum. Çok güçlüyüm diye falandır belki. Ama gel lan sen. Sen az önce bana nasıl push yaptığını gördün. Ha, bu arada galiba arkadaşlar yanlış anlayanlar olabilir de pushmuş diyorum sürekli. Ya, şey, baskı yapmak falan gibi bir şey oluyor yani. Bastırmak gibi falan bir şey bilmiyorum ama. Oyun oynarken push falan diyorsunuz. Mesela baskı yapmak falan gibi bir şey oluyor galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar o zaman video burada bitsin mi arkadaşlar? Evet. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz çaktırmayın. Beğenmediyseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.